Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Modlu Survival'a başladık. Ee, bugünkü modumuz Demon Slayer modu. Ayrıca içinde birkaç tane de mod var. Bugün sizlerle bunu ee, bitirmeye çalışacağız bu oyunu. Partlı partlı yapacağım. Baştan söyleyeyim. Uzun partlar olabilir, kısa partlar olabilir. Hmm, atıyorum mesela bu part otuz dakikaysa ikinci part kırk beş dakika veya on beş dakika olabilir, söyleyeyim. Ee, hemen ağaç kazalım. Ee, çok da şey yapmayalım. Bu arada şimdi birkaç tane şeyden bahsedeceğim. Ee, uzun zamandır video çekmiyordum. Evet, bunun farkındayım. Özellikle Minecraft videosu çok atmıyordum. Genellikle korku, Phasmophobia ve Abnormality atıyordum. Ve sonunda da Marvel Spider-Man atmıştım video olarak. Devamları gelebilir. Ee, kesin değil. Bazıları izlenmiyor, bazıları izleniyor. C S videosu gelmeyecek. Ee, büyük ihtimalle gelmeyecek. İleride tabii ki gelebilir belki ama şu anlık çek çekmişim gibi durmuyor. Basit bir başlangıç yapalım. Çubukları yerleştirdik, kazmayı yerleştirdik. Kazma yaptık bir tane. Ee, bir tane de balta yaptık. Çok iyiyiz. Biraz da balta, ay balta diyorum ya. Odun kazalım. Buradakini tamamen bitirmiş miyiz? Evet, o zaman bunu kazabiliriz. Şimdi bu videodaki amacımız Nichiren Sword'unu yapmak ve hangi kılıca sahip olduğumuzu öğrenmek. Buradan göstereyim. Nichiren Sword, e, Swords diye bir şey var. Şimdi de, e, direkt modu bir size tanıtayım. E, zaten açıklamaya koyacağım linkini. Bütün modlarınkini koyacağım ama modlar zaten çok az. Farmer's Delight, Kume A P I, öyle okunuyor herhalde. Kimetsu no Yaiba, Demon Slayer modu, Forge, Teleskin Capes, Wastelands, Balm, Just Enough Items, yani kısaca J. E, şu an bu mod burada gözükmesini sağlayan mod J, bilginiz olsun. Şimdi burada bazı Nichiren Swords'lar var. Nichiren Swords'lar gece çıkan şeytanları öldürmek amacıyla yapılmış bazı, e, balta, ay, balta diyorum, kılıçlar. Bunlarla demonlar, yani şeytanlar, iblisler daha kolay öldürülebiliyor. Zaten gö-, e, göreceksiniz. Özellikle köylerin yakınında çok fazla çıkıyorlar. Çünkü köylerin yakınında çok fazla, e, <clears throat> nasıl desem, masum insanlar oluyor, köylüler oluyor. Onları öldürmek amacıyla geliyorlar. Aynı zamanda, e, yiyecekleri de maalesef düşündüğünüz kişiler.
Şimdi ee, biraz daha ben baltam var. Neden onunla kazmıyorum ki? Neden? Tamam, şimdilik oduna çevirelim ya. Çünkü zaten amacımız e, bu Swords'lardan birine sahip olmak. Nereye kadar sahip olabiliyoruz bakalım. Buraya kadar herhalde. E, su nefesi, yıldırım nefesi, ateş nefesi, alev nefesi yani. <clears throat> Çok özür dilerim, hastayım biraz. E, rüzgar nefesi, sis nefesi, ay nefesi. Aralarındaki en iyisi ay nefesi. Ay nefesini çıkarmak istiyorum. Nasıl belli oluyor derseniz Nichiren Sword yapmamız lazım. Onun için ise Scarlet Iron, Sand ve Scarlet Ore lazım. Bir de demir külçesi lazım. Neyse, çok konuştum ya. Bu arada fark ettiniz mi? Skin değiştirdim. Artık Steve değilim. Şimdi hemen buraya girdik. Burada kömürler falan var. Kazalım şunları. Taş devri gelişimini yapalım. Ee, yaklaşık kaç tane lazım? on dört tane. on dört tane lazım. Bir tane balta, bir tane kazma, bir tane ocak desek toplam on altı tane, on dört tane falan ediyor. on dört tane ediyor, evet. Şu anda yapılabiliyor olması lazım. Bakalım ama yapamayabiliriz. Şimdi gayet de oluyormuş aslında, evet. Doğru mu hesaplamışım? Evet, tam hesaplamışım. Şu kömürleri kazalım ya abi. Aha, iron buldum. Rastlantı. Rastlantı, rastlantı, rastlantı. Bu kadar- Nasıl bu kadar iyi bir rastlantı olabilir ki yani? <clears throat> Videoların devamı gelir. Ah, bekle. Düşündüğüm şey mi o? Hadi be, harbiden o. Biraz ironları da alalım. Ne bereketliymiş ya. Tamam. Baya fazla var. O zaman <clears throat> ocağımızı yapalım. Hızlıca bir Nature's Swords yapmak istiyorum ki güçlenelim. Canımız artıyor. Özel yetenekler kazanıyoruz. Bu arada şu Nature's Swords alttakileri nasıl elde ediyoruz falan derseniz de bazı bosslar var. Bosslar diyebilirim. Onları öldürerek elde edebiliyorsunuz. Mesela Genya. Genya güçsüz birisi. O yüzden çok da iyi olduğunu zannetmiyorum. Tanjiro var. Ne bileyim. Yoruichi var. Yoruichi en güçlüleri. Kesinlikle aralarındaki en güçlüleri. Yoruichi'yi bilenler bilir. En güçlü kişi olarak biliniyor.
Şöyle koyalım. Yok, bekle. Olmadı. Hemen bir tane değil. on altı tane çubuk yaptık. Bu videodaki amacımız dediğim gibi en azından biraz güçlenebilmek. Biraz daha iyi olabilmek. Hadi. Hadi. Oh, yes. Tamam. Galiba için swords yapmaya başlayabiliriz artık. Buraya. Buraya. Yok. Ya. Böyle miydi? Evet böyleydi. Bismillah. İki tane mi? Ne? Hangi? Flame. Yani alev. Kargayla konuşabiliyor muyuz? Ee, bu değil galiba. Kaçma. Evet. Ee, görev veriyor kargalar. Ve canımız yükseldi. Korunmak için bunları da takıyoruz. Üstüm gözükmüyor maalesef. Ben de isterim gözükmesini ama gözükmüyor maalesef. Şimdi bizim yemek bulmamız lazım ve gece oluyor. Bu geceyi rahat geçiremeyeceğiz gibi. Bir köy falan da bulamadık. Gece inşallah çok güçlü rakipler bizi beklemiyordur. Aa, domuz varmış. Şimdi özellikle bakalım. beş tane mi? Ya. Hayır ya. beş tane özelliğimiz var. beş tane özelliğimiz var. Birinci özelliğimiz. Bu özel, bu bir özellikten daha fazla. İkinci özelliğimiz. Aa, ç- şey çarkı bu. Ateş çarkı gibi bir şey mi? Yok değilmiş, tamam. Üçüncü. Oo. İstediğimiz yere doğru atabiliyoruz. Dördüncü. Yakıyoruz. Beşinci ise Flame Tiger diye bir şey. Hadi be. Elimde yanlışlıkla değiştirdim. O yüzden olmadı. Yiyelim. İnşallah çok güçlü bir rakiple karşılaşmayız. Amin. Amin amin. Kaçıncı dakikadayız bilmiyorum videosunu ama sanki kısa olacakmış gibi hissediyorum.
Aslında ben bir tane video çekmiştim ama maalesef mikrofonumdaki e, ayarlamayı unutmuşum. O B S Studio'dan ayarlamamışım, o yüzden sesim gelmemiş. Üstüne bir de e, tekrar yapmaya çalıştım. Olmadı. Maalesef olmadı. Ah, ah. O video olsa çok güzel olacaktı. Tamam. İlk defa savaşmayı umuyorum diyelim. Bu bana görev mi veriyordu? Bu bana görev veren değil mi ya? Bir tane görev veren vardı. Nerede o? Aha. Aa, bu bizden. Kanaya bu. Bunu öldürürsek elindeki kılıcı düşürüyor. Evet, bana vurmaya çalışıyor. yüz kırk beşte diyor. mister Sagiri. Ama o kadar güçlü olduğumuzu zannetmiyorum. F üçten gidebilir miyiz ki? Bakayım. yüz kırk beşe kadar git diyor. Biraz zorlayacak, evet. yüz kırk beş bin altı yüz mü? O güçlü bir birisi. Kesinlikle ona karşı savaşmak istiyorum. Al bunu. Al bunu. Çok eğlenceli. Oha. Etrafımı ateş şey yapıyorum. Ve öldü. <laughs> Çok eğlenceliymiş. Ve sol altta Killed the ne bekle. Creeper tarafından havaya uçuruldu mu? Şaka yapıyorsun. Killed the Demon yazıyor yani. Öldürdük onu. Biraz yemek lazım. Yemek. Yemek var bana. Yemek. Bir şey gelmiyor mu ya? Al bunu. Çok iyi. Aha, orada bir tane var. Yanlışlıkla vurdum, özür dilerim.
Çok iyi, suya girdik. Ve suda bile özelliğim yarıyor diyecektim. Öldürdüm onu. Arkadaşlar bu arada iki tane seçeneğim vardı. Söylemeyi unutmuşum. Çok özür dilerim. Ya onlar gibi şeytan olacağım ya da onları öldüren kişi olacaktım. Ben de onları öldüren kişi olmaya karar verdim diyecektim. Orada çok güçlü bir yaratık var. Şu anda zombiyle kavga ediyor. Başlayalım. Çok güçsüzmüş ya. Büyük falan da yani. O kollar ne? Bekle. Kol mu çıkarıyor yerden? Oo, çok güçlü, çok güçlü. Şaka yaptım, tamam. Yaklaşabildiğim sürece alırım. Ve onu öldürebildim. Neler çıktı? Evet, neredeyse hiçbir şey. Bunlar lazım olacak. Ve artık o göreve gitme zamanımız geldi gibi. Ve bir sonraki partta devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Bay bay.